İkbal'in akrabasıyım. Üçü de lisede okul arkadaşı ve o çocuk İkbal'e takıntılı ruh hastasının tekiydi. Onun yüzünden babası İkbal'i okuldan aldı, açık öğretime kayıt yaptırdı. Beş yıldır olmakla beraber son bir yıldır aralıksız kafaya takmış peşini bırakmıyordu. Defalarca şikayette bulunmasına rağmen bir ceza almadı. Çocuk, hatta öyle ki çocuğun babası ile çocuk mahkemelikti. Babası bile kaç defa hakkında şikayette bulundu. Ama bu kanun dediğimiz bir yaptırımı olmayan şey, ona bir şey yapmadı. İkbal'le Ayşenur arkadaştı. Ayşenur'la sevgili olunca İkbal'in ailesini arayarak kızınızı rahat bırakacağım, benim sevgilim var. İşim yok İkbal'le diyen ruh hastası İkbal'in peşini bırakmadı. Bir gün öncesi dahi annesi dedesiyle dışarı çıktıklarında onları takip etmiş. İkbal tek başına gezen bir kız değildi. Sadece yarım saatliğine dışarı çıktığında bu olay oldu. Ve onu surlara çıkan merdivenlerde çığlıklarını duyup zorla çıkarıldığını gördükleri halde kimse bir şey yapmamış, ses çıkarmamış. İkbal'e ulaşamayan Gülcan ablam tekrar aradığında gel kızın surlarda huzur içinde diyen ruh hastası kestiği başı annenin önüne attı. Acımız büyük, bilip bilmeden konuşulmasın. YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın.